Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. World of Tanks Blitz oynuyorum. Video çekmeye çalışıyorum. İnşallah bir tane video çıkaracağım sizin için. Kafayı yemek üzereyim. Yani ya yanlış anlamasın herkes de, oynayan arkadaşlar. İyi oynayanlara bahsediyorum tabi. Kötü oynayanlar yanlış anlarsa anlasın. Abi oynayamıyorsanız bırakın şu oyunu da rahat adam akıllı biz oynayalım ya. Ya kötü maçları yayınlasam var ya, kafayı yersiniz vallahi, bak kafayı yersiniz yani. Bakın şimdi gene bir sürü salak. Bak hepsi oradan gitti. Bu tek bu AFK. Bu oradan tek başına gidiyor. Ben oradan gitmeyeceğim şu anda. Gitmeyeceğim çünkü ölmeyeceğim arkadaş. Bu sefer de ölmeyeyim ben. Al bu da uyandı zaten, bu tarafa geliyor. Derin uykudan kalktı. O tek başına garibim gitti oraya. Bunlar da burada işte çift şeyde derede balık tutuyor kimisi. Kimisi piknik yapıyor. Öyle işte kafalarına göre takılıyorlar onlar da, ne yapsınlar. Onların işi de zor. Kolay değil. Salak olmak zor ya. Kolay değil salak olmak. Maalesef. Beni kötü kötü konuşturuyorlar ama artık yani bu video çekeceğim diye 10. maçım olabilir. Yardım istiyor emmimin çocuğu da. Yokuz biz. Yoğuz. Çıkmaz ki çocuğum oradan o. Bizi gördüyse çıkmaz. Yok o dolaşmış. Gidiyor mu lan sen de? Rastgele ateş ettim hemen kaçırmayayım diye. İyi etmedim. Bunu iyi ettim. Onu orada sıçtılar ağzına. Hangini vurayım dedim. Yanındakini temizlemediler değil mi daha? Allah rızası için. Abi o sıçmışlar ağzına, temizlemek ne kelime. Aman petrol, sonunda petrol. Artık şarkı söyleyelim ya, yapacak bir şey yok. Yani oyun oynayıp da ne yapacağız? Gerek yok oyun oynamaya. Savaşmayalım, şarkı söyleyelim. Mini mini bir kuş konmuştu'yu söyleyelim arkadaşlar hep beraber. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cakkıdı cukkudu ötsün diye. Zaten Kenan Doğulu'nun Cakkıdı şarkısı da buradan çıktı.
Yo işte fena vurmadım yani. Yok onu temizledi. Çıkacaksın mı oradan? Bir zahmet. Neyse vuramadım. Çüprüz! Bir ben kalmışım biri son tank olaraktan. Kaçma, bir kere vurayım öldüreyim seni. Bırak ölmeden bir öldüreyim lan. Gel lan. Neyse gitti. Evet. Bunu yayınlayacağım arkadaşlar. İzleyin. Yapacak bir şey yok. Evet, o az önce kaybettiğim maçı yayınlayacağım artık dediğim gibi. Nasip, darısı bunun başına, bakalım neler olacak. Bu arada bunun da topunu taktım artık, son topunu. Takabildim. Evet, dı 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 da. Hadi bakalım. Beni burada görürler mi? Çakal bunlar, görür beni burada. Ya onun da topu ne bileyim ben pek beğenmedim. Normal. Bir boka yarayan bir tank değil çünkü. Grill az kaldı bakın, Grill 15. O nasıl bir tank bakalım. Göreceğiz, yaşayacağız, göreceğiz. 10. seviye. Yani şu kapaktan bile delemiyorsa bu tankı çöpe atmak lazım ya. Şu kapaklardan delemiyorsa harbiden tank destroyer dememek lazım buna. Yani şu kıpkırmızı şuna bak. Bak şimdi. Ya gitti. Boşa gitti. Odaklanmamıştı. Yani boktan bir tank destroyer. Tank destroyer dediğin zaman senin tank avcısı bunun adı. Bu tankı avlaması lazım bunu. Böyle her yeri böyle kıpkırmızı olmaması lazım. Baktığın zaman tanklara her yeri kıpkırmızı olmaması lazım. Bakın kapaktan tutturabileceğim bu sefer. Yan döndü gerçi, tutar. Heh, yana vurdu. Bir de 400 küsür vurdu. Ha, topu hızlı doluyor. Tamam, amenna. Topu hızlı doluyor da. Ya tank destroyer bu ya. Bunun delmesi lazım. Bunun başka bir alternatifi yok arkadaşlar. Bunun delmesi gerekiyor. 500 küsür vurdu. Yandan ama şuradan vurduk. Sen ölmüşsün oğlum. O öldü zaten. Sen halen duruyorsun. Biraz daha dursaydın ya. 2 saniyede bak top doldu. Sol tarafa bakmıyorum. Sol taraf iyi durumda herhalde. O da tank destroyer. Nereyi vurdun sen top. İşte yani böyle odaklanması geç. Bak dikkat etmemişim odaklanmasına. Hafif döndürdün mü odak bozuluyor çabucak. Demin odak niye bozuldu? Hakikaten o kadar da döndürmemişim. İşte İngiliz tankında da buna gidiyoruz arkadaşlar. FV'ye. Şuraya atacağım eğer duruyorsa orada diyeceğim ama bir çantam. Ana nereye gitti? Ben nereye attım, o nereye gitti? Allah beynini versin. Ben gidiyorum attacking.
Ghost Recon Breakpoint oynadım arkadaşlar. Videosunu çektim, ilk videosunu. O ilk bölüm tabii ilk aşama geçiş bölümü o. Onu çektim. Ondan sonra şey oynadım arkadaşlar, bir tane side mod, yani yan görev oynadım. Side mod demişim ya, side mission. Yan görev oynadım. Abi neydi öyle o ya? Oyun gerçekten süper arkadaşlar. Vallahi çok sevdim. Tam Wild Hunt'a benziyor biraz ama çoğu şeyi benziyor Wild Hunt'a. Güzel ya. Rehine kurtarma oynadım. Çok aşırı gizlilik gerektiriyor. 4 rehine kurtarıyorsun. 4'ü de ayrı ayrı böyle yerlerde. Aynı yerde değil. Ve birinin başında mesela 2 kişi bekliyor. Diğerinde böyle diyeyim mesela başında 2 kişi var. Sonra diğerlerinin başında 4'er 5'er kişi var böyle. Karışık dağınık duruyorlar. Hani hızlıca vurayım desen olmuyor. Vallahi gizli gizli saklana saklana çok da hoşuma gitti. Saklana saklana hallettim. Temizledim. Rehineleri kurtardım. Ondan sonra video çekemedim. Gece video pek çekmiyorum ben. Ses çok gürültü oluyor diye. Rahatsız etmemek için komşuları falan. Neyse ondan sonra şey yaptım artık. Onu videoda çekmek için yeni bir hesap açtım. Aynı pozisyona getirdim. Önce videoda bıraktığım pozisyona getirdim. O yeni hesaptan oynayacağız. 3 karakter açabiliyorsunuz zaten. Size seçenek sunmuş öyle oyun. Hadi bir ısırık alayım be. Yok be, yok maalesef. Şey beni bıraksa mouse. Mouse beni bırakmıyor bir türlü. Mouse önüne geçiyorum ama kusura bakma. Vurmak istiyor ben onu. Allah'ım yarabbim. Rokete tak Alper. Allah'ım top inmiyor aşağı yarabbim, o sıkıntı da var işte. Yani Ghost Recon izleyin arkadaşlar, izlemediyseniz ondan sonraki eğer beğenirseniz orayı. Güzel yani, vuruş hissiyatı falan güzel oyunun. Call of Duty'ye yakın sayılır böyle vuruş hissiyatı olarak. Güzel. Devamını çekeceğim. Dediğim gibi bazı oyunlarda artık böyle seri çekmediğim oyunlar var. İlk başladım. Onları artık yorumlara ve beğenilere bakarak çekeceğim arkadaşlar. Çünkü hala hazırda çektim bayağı video var. O yüzden yani beğeni ve yorumu eksik etmeyin. Devam edelim bakalım. Type 62. Dragon yazdığına bakmayın. Kamuflajı taktıktan sonra Dragon yazıyor. Premium tank 7. seviye.
Ya bir düzgün maç video çıkaramayacağım galiba arkadaşlar ya. Yani bu kaçıncı deneyişim bakalım. İnşallah kazanırız bu sefer de. Ya size de böyle kazanmadığınız maçları da yayınlamak istemiyorum. Sonuçta güzel oynanmış maçlar değil ki yayınlayayım ben. Kazara bilerek attım diyemem oraya. Rastgele attım. Sürücümü niye öldürüyorsun ki? Buraya kimse gelmemiş mi? Allah da beyninizi versin. Nereye gittiniz hepiniz? Allah beyninizi versin siz. Ne diyeyim ben size? Allah sabır versin ya. Allah sabır versin ya. <clears throat> Güzel yakaladım ama ha. Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tamam. Kaç, nereden vuruyorlar beni? Nereye geldiler? Buraya mı geldiler? Nereye geldi? Ne zaman geldiler? Kim geldi? Nasıl geldi? Niye geldi? Görmedim ben. Yani güzel spot yaptık aslında. Sen buraya bakıyor musun lan? Bakmasan ne olacak? Ana top inmedi ya. Rastgele attık oraya işte. Pantera yine çıkmış oraya. Pantera vurup vurup kaç yap. Vur kaç yapıyor Pantera. Bana bakıyor mu? Kaçtı. Sana çıkamam. Siz beni arkadan görüyorsunuz mu? O Pantera var orada vuracak. Sakata geleceğiz. Oba kaç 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 kaç. Pantera kusura bakma ama şöyle bir işaretleyeceğim seni. Sonra şu Allah'ım yanlış yaptım. Ha! Ben onu vurdum, o da beni vurdu. <laughs> Güzel. Bunu yayınlayacağım arkadaşlar. Yenilsek de yapacak bir şey yok. Ne yapayım, izleyin işte. Biraz da takozları izleyin nasıl oynuyorlar. Bir ihtimal kazanma şansımız var bakalım. İyi oyuncular sona kalabiliyor sonunda. Bazı sona kalanlar da saklanıyorlar sağda solda. Adam spot yapacağına hafif tank. Ben gene spot yaptım orada. Çıkıp spotlayıp geri kaçıyorum. Görürsünler en azından diye uzaktan. Bu haritada yapacağım başka bir şey. Gidip diplerine giremezsin. Tepeye çıkarsın, spotlarsın komple.
He, gitti. Bir tane kaldı. 1'e 3. İşi çok zor. Burada böyle kabak gibi durursa işi çok zor. Ben olsam geri geri şu evin arkasına doğru kaçarım. Oradan da geldi bak. Tank Destroyer geldi. O sana çıkacak çıkacak vuracak. Sen o yanlış işte. Şu anda girdiğin yer senin yanlış. Yanlış oynuyor. Geri geri kayarım şuraya aşağıya mesela. Ya açığa çıkarırım yani bunları, anladınız mı arkadaşlar? Bak şimdi o da oradan inecek, vuracak, yine kaçacak. Hadi topu dolmadı bunun. Sıçtı. Yok. Yayınlayacağım arkadaşlar bunu. Biraz da izleyin. Takozlar yani neler çekiyoruz oynarken. Biraz da onu görün. Bu en kötüsü de değil ha. Bu iyisi bu. Kötü değil. Az öncekileri atmasaydım keşke. Onları da yayınlasaydım keşke. Görseydiniz. Oynamayı bilmiyorlar. Ya oynama arkadaş. Oynama. Girme yani. Ne yap biliyor musun? Aynı senin gibi mallardan oluşan bir ekip kur. Gir odaya. Şuraya gir. Eğitim odasına. Oda kur burada. Birbirinizi vurun. Ya bizi ne zor duruma sokuyorsunuz kardeşim ya. Hop. Atarlı Alper. VZ'yi seçelim ya. VZ 112. Vallahi iyi oynayanlar üzerine almasın arkadaşlar. Ben iyi oynayanlar için söylemiyorum. Kötü oynayanlar için söylüyorum. Evet, neyi unuttum konuşurken? Kaydı durdurup yeniden başlatmayı unuttum. Ben parça parça çekiyorum arkadaşlar. Sonra birleştiriyorum iyi olanları. Uğraşmamak için. Şimdi uğraşacağız. Böl, parçala. Parçala Behçet yapacağız. Vallahi dediğim gibi iyi oynayanlar üstüne alınmasın arkadaşlar. İyi oynayanlar için söylemiyorum ben bunu. Yani şu seviyelere gelip de hadi birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye amenna. Beşinci seviye amenna. Bunlar başlangıç. Daha burada yeni başlıyorsun, yeni öğrenmeye başlıyorsun. Amenna, ona bir lafım yok. Ben nereden spot yedim ya? Şu mu? Ha, şu vermiş, tamam. Ama 8. seviye, 9. seviye, 10. seviye gelip de böyle oynuyorsan abi bırak sen oyunu, oynama ya. Cidden oynama. Gerek yok yani. Ya cidden gerek yok. Gelen var mı arkamdan? Ha, biri buradaymış. Adam bastırmış oraya. Arkadan dolaşmışlar bile bize, baksanıza. Tamam sen oradan git Smasher. Ben bu gitti, nalları dikti bu. Oğlum bir geri ileri bir şey yap. Bana yer ver, çıkacağım. Oo, burada da bir tane daha varmış. IH-3 Defender arkadaşlar bu. Yine vermiş, çıkardılar mı? Satışa çıkardılar. Ben tabii şu anda benim onu alacak durum maalesef yok.
Yardıma bir kişi geldi de gelsen olacak. Abi vuruyorum oradan, niye delmiyorsun? Kimse gelmedi mi yardıma ya? Kaç kişi var burada arkadaş? Herkes bana vuruyor. Abi bok var değil mi burada mesela? Burada mesela bok var arkadaşlar. Bunlar da bok severler. Mesela bu boku seviyor. Bu boku seviyor. Yani bok severler var. Bunu karıştırma. Bu bizde geldi. Bu da bok sever. Yani bu bok severler böyle boku sevdikleri için bokun olduğu yerde durmayı seviyorlar arkadaşlar. O yüzden bu şekilde oynuyorlar. Bu videoyu da yayınlayacağım. Yani ne zorlukla çıkardığımızı izleyin arkadaşlar. Yani videolar ne zorlukla çıkıyor. Şunları izleyin. Allah aşkına izleyin. Hepsini izleyin, tamamını. Bir görün yani. Bundan sonra böyle bunları yayınlayacağım. Bok olanları bu videoda yayınlıyorum arkadaşlar. Bunlar bok. Yani hiçbir tank o tarafta yok ama orada oyalanıyorlar. Burada görüyorlar 3-4. Ya ben 3 tane tankın çıktığını gördüm mü gidiyorum ben yardıma. Bakıyorum adam orada tek veyahut da 2 kişiler. 3 tane tank çıkmışsa diyorum orası kalabalık. Ben o tarafa gidiyorum. Bu bok severler orada duruyor. İşte öyle bok gibi de geberiyorlar böyle. İyi bu 3 tane bok, 4-5 tane bok sever aldı maçı şu anda ama yayınlayacağım bu bok severlerin maçını. Yayınlayacağım arkadaşlar. Bunu da yayınlayacağım. Neredeyse alamıyorlardı. Sidik zoruyla, bok zoruyla aldılar. Zorla aldılar böyle. Adam hepsini bok ediyordu hepsini. Ya bu oyunun hiç adaleti yok gerçekten. Ha. Vallahi bu oyunun adaleti yok bak. Neyse. Öf. Demin bir sinir krizi geçirdim. O videoyu yayınlayacağım arkadaşlar, izlerseniz. İzleyeceğiz de izleyeceğiz. Bu da devamı. Bunu da kaybedersem bunu da yayınlayacağım. Son 5. video olacak bu Allah'ın izniyle. 40 videonun içinden. 40 bölümün içinden. Kahrediyorlar arkadaş. Böyle oynamayın ya. Vallahi billahi sinir ettiler ya. Ya güzelim oyunları mahvediyorlar. Bok ediyorlar güzelim oyunları ya.
Ya yine söylüyorum, ben iddia etmiyorum arkadaşlar. Ben çok iyi oyuncu değilim ama siz izleyenler oynadığımı, nasıl oynadığımı görüyor. Hani şu an ben adapte olamıyorum açıkçası. Video dışında konuşmadığım için de gayet güzel oynuyorum arkadaşlar. Video dışında daha iyi oynuyorum hatta. Konuşma dikkati dağıtıyor. Hatta bir gün ne bileyim ben böyle, bir gün böyle çekeyim konuşmadan bir tane çekeyim atayım diyorum. Yani en azından görün diye. Dediği gibi yani <laughs> diğer YouTuber'ların da bazıları diyor ya konuşurken işte adapte olunmuyormuş, zor oluyor falan gibisinden. Doğru yani konuşurken düzgün adapte olamıyorsun oyuna. 9. seviye tanklar çıktı karşımıza ya. Delirdim demin ya. Delirdim, kudurdum ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya dediğim gibi yine iyi oynayan arkadaşlar üstüne alınmasınlar kesinlikle. Yani hiçbir şekilde üzerine almasınlar. Benim lafım bu kötü oynayanlar arkadaşlar. Tabii onun karşısına çıkmam. Yani 3 tane mermi full. Bir de o şey. Söyleyiverin. Şarjörlü derken mermi bittikçe mermiyi yine geri dolduruyor. Yavaş da olsa. Yani 3'ü bitip de ondan sonra 3'ünün dolumuna böyle 23-24 saniye falan beklemiyorsunuz. Ya hak veren arkadaşlar varsa da lütfen yoruma yazsınlar da ben de bileyim yani haklı haksız olduğumu. Ya sen haksızsın niye millete kızıyorsun? Veyahut da haklısın abi falan filan yani yazın abi. Yorumunuzu, düşüncenizi yazın. Buraya kadar izliyorsanız tabii videoyu. İnşallah izliyorsunuzdur. Her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çalışıyorum değil, her gün atıyorum videoyu. Bazen günde 2 video yapıyorum. İki tane atıyorum. Seri dışı olanlardan hani şöyle bakan beğenilecek mi beğenilmeyecek mi öğrenmek için. Yani bayağı çektiğim video var. Kanaldan da bakabilirsiniz rahatlıkla. Ama bunu niye göremiyorum? Şu an o beni vuracak, şişleyecek. Ben şöyle bir tane atacağım oraya. Ben gideyim C'yi alayım mı arkadaşlar? Şurada birileri yoksa dolaşan. Benim çünkü canım az. Çok az canım var. Yarım ısırımlık canım var. O tank destroyer benim kafama takıldı. O nerede şu anda? Yo iki şey kalmış ya takımda, tamam. Savaşta. Şurayı da alırsak bizim şeyimiz hızlanacak. B'yi alsa biri bari ya kafaya çalıştırıp da. B'ye şundan onlar salça olamaz. Ya dediğim gibi arkadaşlar gerçekten kızmayın bak. <coughs> İzleyince hak vereceksiniz. İzleyin görün. Yani bu oyun böyle oynanmaz ya. Bu şekilde olmaz bu oyun.
Hay bir de şanssızlığım, kör talim arkadaş. Bende de hiç şans yok. Cidden şans yok bak arkadaşlar. Abi iyi takımlara ben çok az denk geliyorum ya. Gerçekten böyle canavar gibi oynuyorlar adamlar. Ya hep böyle şaşkınlara, takozlara denk geliyorum arkadaş ya. Tamam ben de takozum da. Yani o kadar da takoz değilim ya. Vallahi sinir oldum arkadaş ya. Bakın yine kaybediyoruz farkındaysanız. Al işte ben ona yapabileceğim bir şey yok. O zırhı çok sağlam o tankın. Anca işte bak bayrak ele geçirdim. Benim yapabileceğim bu kadar. Şunu da ele geçirebilirsem o adam farkına varmadan. Şöyle bir hızlanalım. Burası uçurum mu değil. Allah'ım o da buradaymış ya. Göründüm ben de, tamam. O beni halledecek. Dönecek dolaşacak gelecek bana. Anam. Nereye ateş ediyor? Ha şeye ateş ediyor. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Ben buradan kaçabilirim. Allah'ım sıkışma sıkışma. Allah'ım lütfen lütfen. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Eyvah eyvahlar eyvah eyvahlar eyvah. Eyvah kere eyvah. <laughs> Yok etsen ne olacak lan? <laughs> Hey yavrum hey. Böyle daldık. Benim sayeme gene gördünüz arkadaşlar. İki bayrağı ele geçirmesem kesinlikle alamazdık. Çünkü yetmeyecekti o puan. Siz bayrakları ele geçirdikçe hızlı dönüyor. Neyse bu kadar sinir olduktan sonra güzel bir maç çıktı. Yine benim sayeme sayılır arkadaşlar izlediğiniz ama diğer arkadaşlar da güzel oynadı yani. Güzel şey yaptılar, organize ettiler savaşı. Neyse. Abi diğerlerini yayınlayacağım yani. Yayınlamadan geçmeyeceğim maalesef. Çok video, çok uğraştım. Video çıkarmam lazım. Yarın edit yapmam lazım. Benim bir edit yapmam bazı videolarda 4-5 saati buluyor dedim. Şöyle edit yapıp işte editliyorum, parçaları kesiyorum falan. Montajlıyorum derken sonra editini yapıyorum. Ondan sonra YouTube'a yüklüyorum. Bazen 5 saati falan buluyor arkadaşlar onların yüklenmesi falan. Bayağı uğraşıyorum. Kapak resmiyle görüyorsunuz zaten kapak resimlerini. Kapak resmiyle uğraşıyorum. Yani yazılarını yazıyorum, şeyini yüklerken falan derken yani bayağı vakit alıyor arkadaşlar. Az bir şey değil. Uzun sürüyor yani, kısa sürmüyor. Şimdi ben saat kaç şu anda? Saat 16.40. Yani benim günüm gitti. Ben burada video çekeceğim diye uğraştım bununla. Tamam işim o da. Ama işte böyleleri çıkınca sizi zorlaştırınca işinizi. Bundan önce de şeyi çektim. World of Warship'i çektim. Onu da yayınlayacağım. Belki bu videodan sonra yayınlarım onu.
World of Warship'i tabi seri yapmayacağım. Eğer çok beğenilirse, çok istenilirse yaparım bakarım duruma göre. Onu da bir oynayayım dedim. Çoktan beri girmiyordum ben ona. 5. seviye var zaten 2 tane gemim. Öyle fazla bir gemim yok orada benim. Çok fazla oynamadım zamanında. World of Warplanes de var, bilmiyorum. Belki bir sefer de onu girer oynarım. Onda da aynı şekilde 5 veyahut da 6. seviye uçaklarım vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Çoğunlukla genelde ben World of Tanks'ı oynamıştım zamanında. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.